Sivrice'ye gitmeye karar verdim. Çünkü o taraf güneşli şu an. Sis yok. Sivrice demiyorum, Sivrice tarafı diyeyim. Güneş rampası başladı. Gördüğünüz gibi sis de dağıldı. Güneş daha çok ortaya çıktı. Montumu çıkardım. Bakalım ne kadar suya çıkacak. Hazar Baba Dağı'nı görüyorsunuz. Sis iyice azaldı. Dediğim gibi çıktı. Devam ediyor. Bakalım kaç kilometre geldim. Ne kadar oldu. Evet. İkinci kısım bir 2 kilometre yokuş var. Şimdi ortalama 24 kilometre. 1 saat 9 dakika olmuş. Geldiğim kilometrede 28,5 kilometre. Bir 5 kilometre yolum var köye. Tahminen. Saat şimdi 12.59. Burada hızlanacağım ki yokuşta biraz daha rahat çıkayım. Boğaz olduğu için burada müthiş bir rüzgar var. Hızımı kesiyor. Ben Sivrice'ye gitmeyeceğim önce. Köye gideceğim. Vakit kalırsa Sivrice'ye gideceğim. Kan devam ediyor. Şu an biri geçti. 1.30'da köyde olmayı hedefliyor. Bakalım olabilecek miyim? Şimdi şurada su alsam mı? Yok, suyum var. Vay, köyde doldururum. Şimdi Gözel yol ayrımına ayrıldım. Buradan 2 kilometre gidip köyün yoluna gireceğim. İlk defa bu yoldan gidiyorum şimdi bisikletle.
Hava çok güzel. Soğuk olur diyorum ama hafif bir esinti var. Ama çok soğuk değil. Evet, köyün yol ayrımına geldik. Şu ileride duracağım. Şimdi bir dere var. Oradan montumu da giyerim. Evet. Burada duralım. Evet. Köyün kendi yoluna geldik. Akpınar Mesire alanı. Bilenleriniz vardır. Akpınar Mahallesi. Bizim köy oluyor. Haftasar da bu taraf. Şurası. Onu da duyanlar vardır. Köyün yoluna girdik. Şu an artık köyün içindeyiz. Köyün bahçeleri başladı burada. Şöyle tutayım görün.
Saat 1.32. Gidene kadar 1.30, 1.40 olur. 2'de ayrılırım köyden. İnşallah yolu ıslak değildir. Gözeler burası. Burası bilinen bir yer burada. Düğün çekimleri olur, dış çekimler. Bu yol meşhur bir yol. Son dönemde her pazar geldiğimde burada mutlaka fotoğraf çektiren birkaç kişi görüyorum. Tabii baharda bura her taraf ağaçlar yeşil, daha güzel oluyor. Devam edelim. Buranın ismi Gözeler. Çok sulak bir yer burası. Köyün camisi. Kışın kimse oturmuyor burada. Ama yazın cıvıl cıvıl oluyor. Herkes geliyor bahçesinde. Ev var herkesin. Yukarıda Akpınar Mesire alanı var. Döndüm. Şu an orman kanındayım. Burada başlıyor mesire alanı artık. Akpınar Mesire yeri. Burada güzel bir su akıyor. Etrafında kamelyalar yapılmış. Hafta sonunun sayfiye yerlerinden birisi. Elazığ. Ben direkt suya gideceğim.
Evet. Mesire alanının köşesindeyim.
Tutmaz oldu ellerim bilmem nedendir.
Çocukken burada soğuk suda kim daha çok kayar onu bekletecek yarışması yapardık.
Lal oldu dillerim, tükendi sözlerim.
Tabii temizlik yapayım.
Tutmaz oldu ellerim bilmem nedendir. Lal oldu dillerim, tükendi sözlerim. Gidenlerin ardına gözlerim takıldı. Kırık dökük düşlerim asla şifa bulmadı. Gidenlerin ardına umutlarım takıldı. Karanlık dünyama ışık veren olmadı. Gitmedim, ben gidemedim. Aleme bedel seni bekledim. Gitmedim, ben gidemedim. Bir ömür boyu dualar söyledim.
İşte dönüş yoluna başlıyorum. Saat 14:23.
Tutmaz oldu ellerim bilmem nedendir. Lal oldu dillerim, tükendi sözlerim. Tutmaz oldu ellerim bilmem nedendir. Lal oldu dillerim, tükendi sözlerim. Gidenlerin ardına gözlerim takıldı. Kırık dökük düşlerim asla şifa bulmadı. Gidenlerin ardına umutlarım takıldı.
Evet, şu an buzlu bir yoldan gidiyor.
Karanlık dünyama ışık veren olmadı.
Hızınızı değiştirmedikten sonra sıkıntı yok.
Gitmedim, ben gidemedim. Aleme bedel seni bekledim. Gitmedim, ben gidemedim. Bir ömür boyu dualar söyledim.
Biraz da tekerleri kurutmak için yavaş gidelim. Evet, köyümüzü görüyorsunuz. Görebilirsem. Evet. Şurası Akpınar Mahallesi. Eski ismiyle Harbatı. Bizim ev şöyle yukarıda. Şu tepenin arkasında.